Konu ne?
Biliyorsun olup olmadığını?
Senin yakışıklılığından
Biliyorsun olup olmadığını.
Senin yakışıklılığından öğrenirim kanka ben.
Oğlum boş yapma bak. Boş yapma. Tamam mı? Madem bende o göt yok, gel bir seninle görüşelim bakalım bende nasıl bir göt varmış.
Kanka sen ciddi sinirlendin mi?
Sen beni etrafındakiler mi karıştırıyorsun oğlum? Ben neye sinirlendim dedim oğlum?
Sezar?
Gitmişsin yayını açmışsın, yok kurgu da kurgu. Ebesin mı kurgu amına koyayım?
Şaka yaptık be kanka, ne oldu sana? Sen niye kızdın?
Nereden biliyorsun oğlum kurgu olduğunu?
Oğlum ben senin iyi videolarını da izleyip övüyorum.
Bir video amına koyayım bir kere de böyle pis şeyler izliyor mu amına koyayım? Bu kadar kolay mı?
Ne?
Ben orada götümü yırtmışım o video için. Sen gitmişsin yayında kurgu da kurgu amına kodum yerinde. Bütün takipçilerin kurgu kurgu yapıyor, bir tanesi de cevap vermiyorsun.
Bekle dur. Dur bekle. Bir yayının başına kalksana. Ben kalktım, sen de kalk. Tamam, bir kenarda konuşalım.
Normalde dost olmaları şu anda üzücü ya. Yani bu gibi şeylerden dolayı aralarının bozulması kötü.
Biliyorsun olup olmadığını.
Senin yakışıklılığından öğrenirim kanka ben.
Oğlum boş
Egoist Pati kurgu dedi mi peki? Gerçekten. Yoksa hani şey mi yaptı? Ne bileyim. İroni falan mı yaptı? Abi Egoist Pati yapmaz öyle bir şey ya. Ya yapmışsa da bir yanlış anlaşılma olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bak şimdi böyle şeylerde biraz mantık yormak gerekiyor, tamam mı olaya? Çok üzücü bir mesele. Orası ayrı bir konu. Çok üzücü bir mesele. Mantıken zaten arkadaşlar ikisi de hani yani bu işin içerisinde bir düşmanlıkları yok, bir şey yok. Hani kötü. Şakasına demiş olabilir belki. O da onu ciddiye almış olabilir.
yapma bak. Boş yapma. Tamam mı? Madem bende o göt yok, gel bir seninle görüşelim bakalım bende nasıl bir göt varmış.
Kanka sen ciddi sinirlendin mi?
Sen beni etrafındakiler mi karıştırıyorsun oğlum? Ben neye sinirlendim dedim oğlum?
Sezar?
Gitmişsin yayını açmışsın, yok kurgu da kurgu. Ebesin mı kurgu amına koyayım?
Şaka yaptık be
Şimdi Sezar'ın bu kadar yükselmesinin sebebi de büyük ihtimalle çok emek verdiği bir video, tamam mı? Burada haklı haksız aramayın bu arada. Yani Egoist Pati'nin de ben niyetinin kötü olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yani bu yönde hiçbir kötü niyeti olacağını ben şüphem dahi yok. Olayın içerisinde bir yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum. Ayrıyetten Sezar'ın da siniri şundan.
Büyük ihtimalle çok emek verdiği bir video. İzlemedim, ne yalan söyleyeyim, izlemedim. Bilmiyorum bahsi geçen videoyu. Çok emek verdiği bir video. Hani bedel ödenmiş bir video büyük ihtimalle. Çok yormuş, uğraştırmış bir video. Hem zihinsel hem bedensel olarak. Ve sonuçta bir emek var. O emeğe bu şekilde büyük ihtimalle hani ego şaka bile yaptıysa chat bunu bazen biliyorsunuz. Ego mesela ben bir şey derim, chat bunu evirir çevirir bambaşka iletir, tamam mı? Bambaşka iletir. Ne olur? Chat bu sefer işte kurgu murgu der. Sen bu içeriye çok emek vermişsindir. Bir şey olmuştur falan olmuştur filan olmuştur. Yükselmesi bu yönden hak veriyorum bu kadar yükselmesine. Ha, küfür muhabbetine gelirsek orada da yayında olduğunu bilmiyordur diye düşünüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla kendi yayınlarında falan küfür etmiyor.
Kanka ne oldu sana? Sen niye kızdın?
Nereden biliyorsun oğlum kurgu olduğunu?
Oğlum ben senin iyi videolarını da izleyip övüyorum.
Bir video amına koyayım bir kere de böyle pis veriliyor mu amına koyayım? Bu kadar kolay mı?
Ne?
Ben orada götümü yırtmışım o video için. Sen gitmişsin yayında kurguda kurgu amına kodum yerine bütün takipçilerin kurgu kurgu yapıyor, bir tanesine cevap vermiyorsun.
Bekle dur. Dur bekle. Bir yayının
Egoist Peti'nin yayında bir şekilde hoparlörlerden mikrofona verdiğinin bilgisi yok bence Sezar'da zaten şu an. Olsa bu şekilde yani hiç değilse geç bir yere falan derdi diye düşünüyorum.
başına kalksana. Ben kalktım, sen de kalktın. Tamam bir kenarda konuşalım. Kanka özür dilerim. Yani ben şaka yaptım.
Sonu tatlıya bağlanmıştır umarım. Üzücü olaylar ya.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar. Gelmesi gereken bir konu bu.
Ciddi olmamız. Oğlum sakin olun siz de.
Siz nasılsınız? Neler yaptınız bugün?
Nasıl gidiyor?
Neler dönüyor?
Göç arattım böyle böyle.
Yok.
Ama direkt ama direkt dansı.
Bunları gördük mü? Yalan sıçmıyor mu? Yalan sıçıyor.
Onu bilimum yapalım. Ha. Ah. Şunu da al. Ve Rain Man Melek var. Rain Enes, Fuat, eyvallah abi.
Bugün olmuş bir de bu olay.
Kesenize bereket, teşekkürler cansınız. Fatih bunu dinler. Fatih ile beraber dinleyelim diye bekleyen krallar kimler? Şimdi herkes ben yanlış kral.
Daha taze yani, yeni mesele.
<laughs> Haklı. Ha o doğru. O kısma doğru abi, haklısınız. Doğru. Doğru. Doğru doğru doğru. Ha bu
Bu sizi kırdı mı? Bu sizi atar gider mi yaptı?
tamam yaz. Yazın. Buyurun yazın.
Geldim.
Merhaba.
Hemen şimdi bana soracağız. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hallettik. Akşam yine konuşacağız da <coughs> o gün <coughs> şakanın bokunu çıkarmışız arkadaşlar. Kalbini kırmışız Sezar'ın.
Sezar'ıma bir kalp yapıştıralım. Bir de yani o gün geyik yapıyoruz. Siz gidip kurgu murgu yazmışsınız herife. Ayıp yani. Bokunu çıkartmışsınız siz de. Hemen yapılacak iş çok belli chat'cim.
Aynen yani bu konuda sıkıntı.
Yani orada geyiğine öyle bir şey diyoruz. Siz bokunu çıkartıyorsunuz. Nerede? Hemen buraya gidiyorsunuz. Chat'cim hemen buraya gidiyorsunuz. Chat burada yorumlara Ego kalp. Kalp. Sezar'ı yapıştırıyorsunuz. Sezar'ın da gönlünü alıyoruz. Herifin kalbini kırdık. Herifin kalbini demek ki bazen şaka yapacağız derken. Tamam oğlum chat'e değil yorumlara yorumlara. Hemen yorumlara hadi. Yorumlara. Herifin kalbini kırmışız. Haklı. Kalbini kırmaya gerek yok. Sezar'ı ben çok seviyorum.
Tamam, tatlıya bağlanmış.
Yani çok eskiden beri tanıyorum. Hatta buraya gidin işte özür dileyin.
Önemli olan zaten bu gibi durumlarda dostlar ya bir tarafın alttan almayı bilmesi.
Nimo da yayında, Nimo'ya gidin özür dileyin.
Ego da bunu çok iyi başarmış burada zaten.
Herifin kalbini kırmayalım. Ayıp etmişiz.
Helal olsun.
Sevdiğim bir görürüz. Biz diğer YouTuber'lara niye kızıyoruz? Onlara böyle kölelik yapıyorlar. Eğer biz hatalıysak hatamızı kabul edeceğiz. Ki oğlum bizim Sezar'la muhabbetimizi biliyorsunuz zaten. Biz Sezar Yekin Egoist Pati izliyor serisinde 58 kez aynı videoyu karşılıklı izledik. Yani herifle bir derdimiz yok.
Ayrıca kulağına gideceği kesin zaten. Geri vites yapacak olsa böyle bir şey söylemez ciddi olsa yani.
Kulaklık hayırlı olsun değil oğlum. Çok eski kulaklık bu. Evet yani geri viteslik bir şey yok. Telefonla konuştuk zaten. Abi Sezar da ayıp oldu. Evet işte.
Arkadaşlar konu burada kalp kırmak, insanlık.
Evet abi benim için bak ben abi sen ne boş adamsın ya küçük veletlerle uğraşıyorsun.
İnsanlık önemli.
İşte dün
Yani olabilir, olabilir. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Önemli olan çözülmesi. Çözülmüş. Sıkıntı yok. İki tarafta kendine göre nedenleri var, sebepleri var. Ya kurgu yani kurgunun ciddi bir şekilde söylenmesi, kurgu denmesi çok abi çok kötü bir şey ya. O yükselişe de yani normal karşılamak lazım biraz. Zaten Ego da bu yüzden hani şey yaptı direkt.